Diye Kurban Bayramımızı, Ramazan Bayramımızı ailelerimizle beraber, bakın yine bölgemize ben ölenlere Allah'tan rahmet, kederli ailelerine. Ha burada çadır mahkemesi kurarak soruyorum şimdi çalıştık çünkü orada bir taraftan canlarımız dururken biz de tabii şatafatlı bir ilçe, bu coşkulu katılımınızdan ötürü de gerçekten size sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum tekrardan. Bu toplantılarımızı şu şekilde organize etmeye çalıştık değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz yerelde iktidar olmadığınız sürece genelde iktidar olma şansınız yok. Biz bundan öncesinde ve bundan sonrasında, yani bugün ve yarın hep şunu düşüneceğiz. Önce yereli alacağız. Önce yerelde başarılı olacağız. Önce kendi evimizde başarılı olacağız. Arkasından genelde başarılı olmayı isteyeceğiz çalışmamızda. Ama yerelde olmadığınız sürece genelde olma, genelde başarılı olma şansınız yok. Önce yerelde başarı istiyoruz. Saltukova'da da artık 2014 yerel seçimlerine inanıyorum ki daha güçlü, daha hızlı ve daha inançlı, daha kararlı hazırlanacağız ve biz bu seçimlerde Saltukova'da da başarılı olacağız.